Sevgili arkadaşlar, elektrokimya konusunun redoks kısmıyla devam ediyoruz. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinin bir arada gerçekleştiği olaylara biz redoks tepkimesi adını veriyoruz. Zaten redoks kelimesi de redüksiyon yani indirgenme, oksidasyon yani yükseltgenme olaylarını bize anlatır. Redüksiyon yani indirgenme, herhangi bir taneciğin, metal ya da ametal olabilir, elektron alarak yükünün azalması olayıdır. Örnek veriyorum. Mangan taneciğimiz artı yedi yüklü olsun. Bu taneciğimiz elektron alarak, elektron aldığı için o elektronu girenler kısmına yazıyorum. Hatta beş adet elektron almış olsun. Mangan artı ikiye yükü dikkat ederseniz yediden ikiye küçülmüş oldu. Biz bu tepkimeye indirgenme tepkimesi adını veriyoruz. Örneğin hidrojen taneciğimiz artı bir yüklü gidip elektron alıyor. Ametallerde dikkat etmemiz gereken nokta bu maddeler H gibi, C L gibi olamıyorlar. H iki gibi, O iki gibi, F iki gibi moleküler halde bulunuyorlar. O halde tepkimeye girenler kısmına iki yazmam gerekiyor ki iki hidrojen girip iki hidrojen çıkmış olsun. Her bir hidrojen bir elektron almış. O halde baş katsayı olarak burayı da iki yapıyorum ki toplamda iki adet elektron alarak indirgenmiş oldu. Oksidasyon ise taneciğimizin elektron vererek yükseltgenmesidir. Bu arkadaşın değerliğinin büyümesi olayıdır. Herhangi bir parçacık olabilir. Örnek veriyorum, sodyum taneciğimiz katı halde olduğunu belirteyim. Yani element halde, yani nötr halde yükü sıfır. Sodyum parçacığımız arkadaşlar artı bir hale gelmiş olsun. Bir adet elektron verdi diyelim. Elektronu verdiği için ürünler kısmına yazıyorum. Sıfırdan bire yükseltgenme olarak kabul ediyorum. Veya klor eksi parçacığımız elektron vererek klor gazına dönüşmüş olsun. E, baş katsayı olarak iki yazıyorum ki iki klor girip iki klor çıkmış olsun. Eksi birden sıfıra bir elektron verdi. Her bir klor bir elektron veriyor. Toplamda iki elektron ile e, bu şekilde yükseltgenmeyi tamamlamış oluyoruz. Burada yazdığım denklemlerin hiçbiri redoksu ifade etmiyor. Çünkü redoksta birazdan göreceğiz, indirgenme ve yükseltgenme birlikte gerçekleşmiş olması gerekiyor.
Redoks özellikleriyle devam edelim. Öncelikle redoks tepkimesi denkleştirirken ilk bakacağımız şey maddelerin yükü olacak. Bu yüklerden kim indirgenmiş, kim yükseltgenmiş ona bakacağız. Elemental halde maddelerimizin yükü sıfır. Yani tek başlarına ise üstünün sıfır olması gerekiyor. Ama bileşik oluşturduklarında bir A grubuysa artı bir, iki A grubuysa artı iki, üç A grubuysa artı üç gibi yükler alırlar. B grubu elementleri artı bir ile artı yedi arası değişken değerliklidirler. Fakat burada çinkonun hep artı iki olduğunu, gümüşün hep artı bir olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ametallerden ise flor bizim için öncelikli. Flor en ametal elementimiz olduğu için her zaman eksi bir yük alıyor idi. Hidrojen ve oksijende farklı değerlikler konuşabiliriz ama şunu tavsiye ediyorum. Redoks konusunda genelde hidrojenimiz ametallerle bağ kurduğundan hidrojen ametalle bağ kurarsa artı bir yük kazanmıştır deyip hidrojen gördüğümüzde artı bir yükü yapıştırıp geçeceğiz. Oksijen aldığı yüke göre adlandırılır arkadaşlar. Tablomuzda gördüğünüz gibi oksijen eksi iki almışsa biz ona oksit, eksi bir almışsa peroksit deriz. Fakat peroksit öyle herkesle yapılmaz. Eğer oksijenin yanındaki madde bir A veya iki A grubuysa peroksit olabilir. Olabilir dedim, kesinliğimiz yok. Çünkü mesela N A iki O bileşiği yazdı veya dedi ki abi N A iki O iki. O halde biz sodyum artı bir verirsek oksijene eksi iki kalıyor. Buna biz oksit diyeceğiz. Sodyum artı bir ise iki kere bir iki. Buranın toplamda eksi iki olması için oksijene eksi bir kalıyor. O halde bu bir peroksittir diyeceğiz. Ama yine şunu belirteyim. Redoks konusunda genelde oksijenimiz eksi iki alacak. Oksijene eksi iki yapıştırabilirsiniz bu konuda. Ee, mesela karbon dört A grubudur, demir B grubudur. bir A veya iki A olmadığı için burada direkt eksi iki alır e, deriz. Redoks özelliklerine devam edersek aynı tanecimiz hem yükseltgenip hem indirgenebiliyor arkadaşlar. Örneklendirmek istiyorum. Fosfor taneciğimiz P H üç ve H üç P O dört maddelerine dönüşmüş olsun. Şimdi bu arkadaşın yüklerini belirlemek istiyorum. Fosforun yükü sıfır. Hidrojene artı bir dedik. üç kere bir üç. Buraya kaldı eksi üç. Hidrojen artı bir ise oksijen eksi iki ise eksi sekiz. üç tanesi burada. Fosfora artı beş kaldı. O zaman dikkat ederseniz fosfor sıfırdan eksi üçe indirgenirken aynı fosfor sıfırdan artı beşe yükseltgenmiştir. O halde aynı maddemiz hem indirgenip hem yükseltgenebiliyormuş.
Bir başka örnekle devam edelim. Demir. Element olduğu için yükümüz sıfır. Çinko artı iki. Abi bu sıfır olmalıydı deyip zorlamıyoruz. Kendisi artı iki, eksi üç falan verildiyse onu öyle kabul edeceğiz. Demir artı iki, çinko yalnız olduğu için yine sıfır. Şimdi demir arkadaşlar sıfırdan artı ikiye iki elektron vererek yükseltgenmiştir. Yükseltgenmiştir. Çinko ise demirden aldığı elektronlar ile iki elektron alarak indirgenmiştir diyeceğiz. Pekala arkadaşlar. Ben buradaki demiri ve çinkoyu bir tahterevalliye koymak istiyorum. Demirin yükü küçük olduğu için onu aşağıya koydum. Çinkoyu ise yukarı yerleştiriyorum. Yükü büyüktü çünkü. Şimdi demir yükseltgendi çünkü elektron verdi, değil mi? Ondan aldığı elektronlar ile indirgenen çinko oldu. O halde yükseltgenen madde, dikkat ederseniz karşısındakini küçülttü. O zaman yükseltgenmiş maddeye biz indirgen adını vereceğiz. İndirgendir diyeceğiz. İndirgenmiş madde de karşısındakinin yükünü büyüttüğü için indirgenmiş maddeye de yükseltgen ifadesini kullanacağız. Yükseltgen ifadesini kullanabileceğiz. Pekala. Bir tepkimenin redoks olup olmadığını konuşalım. Arkadaşlar tepkimemizde girenlerde veya ürünlerde element bulunmaktaysa o tepkimeye redoks tepkimesi diyebilirsiniz. Mesela şöyle bakırı tuz pardon kezzapın içerisine attım. Öyle olsun. Çünkü tuz ruhuyla tepkime vermez. Daha sonra konuşacağız. Bakır nitrat artı N O artı su oluşmuş. Böyle destansı bir tepkime vermiş olsun bize. Şimdi dikkat ederseniz burada girenlerde bakır var element halinde. O zaman ben gelip hemen bu tepkimeye bir redoks tepkimesi diyebilirim. Bu örneğimiz T Y T kısmında da kimyasal hesaplamalar kısmında bulunduğu için karşımıza çıkabilir. Örneğin yanma tepkimeleri girenler kısmında oksijen içerdiği için yanmaların tamamına redoks diyebilirsiniz. Eğer tepkimemizde girende veya üründe elektron varsa, örnek burada bakın sodyum, sodyum artı bire yükseltgenmiş. Hani burada indirgenen yok. O zaman bunu bir redoks olarak kabul edemiyoruz. Veya asit baz tepkimesi ise hemen örneklendireyim onu da. Tuz ruhunu Gidip sodyum hidroksit içerisine attık. Bu iki arkadaşımız tepkime yaptığı zaman bir adet tuz ve su oluşacak. Klasik nötrleşme tepkimemiz. Ee, şimdi bunların yüklerini incelerseniz ben hemen hızlıca belirliyorum. Artı bir, eksi bir, artı bir, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Buradaki hiçbir elementin yükünün değişmediğini görürüz. O zaman asit baz tepkimelerinde yük değişmez. Redoks tepkimesi olarak bunları kabul edemiyoruz. Bu bölümün son kısmında redoks tepkimelerini denkleştirmeyi öğreneceğiz. Redoks tepkimelerini denkleştirirken öncelikle az önce de belirttiğim gibi yükleri belirleyeceğiz. Örneğin yükleri belirleyerek başlayalım. Demir sıfır, oksijen eksi iki, karbon artı dört, e, oksijen eksi iki, demir artı üç çaprazlama yöntemini kullandım şöyle. E, oksijen eksi iki, karbon artı iki. Şimdi arkadaşlar burada değerli değişenlere dikkat edeceğiz. Önce karbonla başlayalım. Artı dörtten artı ikiye iki elektron alarak indirgenmiştir. Pekala. E, sayılarını kontrol etmenizi istiyorum her zaman için. Karbon bir adet, bu tarafta da karbon bir adet. Eğer karbonların sayılarında bir farklılık olsaydı onu giderecektim. Şimdi burada demirde olduğu gibi dikkat ederseniz demir sıfırdan artı üçe üç elektron vererek yükseltgenmiştir. O zaman şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Demir dediğimiz arkadaş burada sağ tarafta iki adet, girenler kısmında ise bir adet. Öncelikle ben bu tarafa iki yazıyorum ki demirleri eşitleyeyim. Bundan sonra da diyorum ki abi her bir demir üç elektron verdi. O halde toplamda iki demir altı elektron verir yorumunu yapmam lazım. Son olarak da alınan verilen elektronları eşitlemek adına alt tarafta altı elektron verildi. Üst tarafta iki elektron alındı. O halde burayı ben üç ile genişletirsem, yani burayı üç ile çarpmak demek şu gördüğünüz okun her iki ucunu üç ile genişletmek demektir. Bu şekilde redoks tepkimemi denkleştirmiş oluyorum. Son olarak atom sayılarına bakmam gerekiyor ama genelde biz bunu hidrojenli bileşiklerde yapıyoruz ki az sonra onu da örneklendireceğiz. Sağlama olarak da oksijen sayarız. Oksijenlerimiz sol tarafta altı adet, sağ tarafta da sayarsanız altı adet. Eğer oksijenleri eşitlemişsek doğru denkleştirmişizdir. Eşitlemediysek hepsini silip baştan yapıyoruz arkadaşlar. İki örnek daha yapıp e, redoks konusunu sonlandıracağız. Şimdi Bakır H N O üç ile tepkimeye girmiş. Hemen denkleştirmemizi yapmak için önce yüklerimizi belirliyoruz. Sıfır yüke sahip. Azot artı beşe sahip. Hesapladım hemen hızlı bir şekilde. Bakın burada nitrat bir kök halinde, sağ tarafta da kök halimizde. O zaman nitratta bir değişiklik olmamıştır. Burada bakırı kullanacağız. Onu da çaprazlayarak artı iki olduğunu görebiliyorum. Nit-, azot burada değişmiştir arkadaşlar. Oksijene eksi iki verirsek azota artı dört kalıyor. Suya da karışmayalım. O atom denkliği için az sonra göreceksiniz. Bizim ihtiyacımız olan, e, taneciktir. Şimdi bakır sıfırdan artı ikiye iki elektron vererek yükseltgendi dedik. Tanecik sayılarını ben kontrol ediyorum. bire bir. Azot da beşten dörde bir adet elektron alarak indirgenmiş oldu. Yine tanecik sayılarını kontrol ettim. Şimdi arkadaşlar alınan verilen elektronu eşitlemek adına alt tarafı iki ile çarpıyorum. Yani okun her iki ucunu iki ile genişletiyorum. Bundan sonra ekstra yapmanızı istediğim bir şey daha var. Burada dikkat ederseniz azot atom denkliğine geçiyoruz. Önce azot sonra hidrojeni yapacağız. iki azot sağda var. iki de burada var. dört. O halde gelip ben burayı dört diye değiştirebiliyorum ki atomlar denk olsun. E şimdi buraya dört yazarsam dört hidrojen çık-, girip dört de hidrojen çıkması için suyun katsayısını yazıp denkleştirmiş oldum. Köklü bir örneğimiz olduğu için bir tık, e, bizi zorlayacak bir örnek olabilir. Ama bu şekilde, e, daha basit örneklerimiz var. Misal karbon sıfır, kükürt artı altı hesaplarsanız, karbon artı dört, kükürt artı dört, oksijene eksi iki verip buradan belirledim. Değerli değişenlere bakalım. Karbon sıfırdan dörde dört adet elektron vererek yükseltgenmiş. Kükürt ise altıdan dörde iki elektron alarak indirgenmiştir diyoruz. Pekala arkadaşlar. Önce şu ikiyi düzeltmek istiyorum hemen. Evet, iki elektronu alarak indirgenmiş. Alınan verilen elektron sayısını eşitlemek adına alt tarafı iki ile çarpıyorum. Yani bu okun her iki ucunu şöyle iki ile genişletiyorum. Son olarak hidrojenleri eşitlemek için dört hidrojen, sağ tarafı da iki yazarsam dört hidrojen oldu. Oksijenlerle sağlamasını yapalım. sekiz oksijen solda var. iki, dört de burada altı, iki de burada sekiz. O halde örneğimizi tamamlamış oluyoruz.